Herkese merhaba. Sevgili çocuklar, bugün size doğal sayılar konusunun sekiz alt konusundan dördüncüsünü, sayıları karşılaştırmayı anlatacağım. Sayıları karşılaştırmak için önce sayıları küçükten büyüğe ya da büyükten küçüğe sıralamamız gerekiyor. Şimdi buradaki satırda on dört, elli altı, seksen iki, seksen üç ve kırk beşi önce büyükten küçüğe sıralayalım. Büyükten küçüğe sıralamak demek en başa en büyük sayıyı, sonra gittikçe en küçük sayıya kadar sıralamak anlamına geliyor. Burada, e, bakıyoruz, en büyük sayının ne olduğunu anlamak için onlar basamağına bakıyoruz. Yani iki basamaklı doğal sayılarda en büyük sayının hangisi olduğunu anlamak için şu şekilde iki basamaklıysa eğer birler ve onlar, büyük olan basamağa bakıyoruz. Eğer karşılaştırmak istediğimiz sayılar üç basamaklıysa o zaman buradaki son basamak, yani büyük olan basamak yüzler basamağı olacağı için onda da yüzler basamağına bakıyoruz. Şimdi burada iki basamaklı olduğu için onlar basamağı en büyük olan sekiz, ama burada da sekiz var. Eğer böyle bir eşitlik varsa o zaman e, onlar basamakları aynıysa sıradaki basamağa, yani birler basamağına bakıyoruz. Bunlar aynı, sonucu değiştirmedi. E, birler basamağında iki var, birler basamağında üç var. En büyük olan üç olduğu için seksen üçü hemen arkasından seksen ikiyi yazdık. Daha sonra, yani bu ikisi e, aradan çıktıktan sonra geriye kalan sayılar içerisindeki en büyük e, on basamak, e, onlar basamağındaki en büyük sayı burada beş, burada dört, burada bir. O yüzden önce beş olanı, yani elli altıyı, sonra dört olanı yani kırk beşi, sonra da bir olanı yani on dördü yazıyorum. Şimdi bu durumdan hemen kendimize bir pratik yol çıkaralım isterseniz. Ee, işimizi kolaylaştırmak için onlar basamaklarını buraya yazalım bakın. Sanırım bu işi daha kolaylaştıracak. Şimdi yazdık. Şuradaki eşitlik durumunu birler basamağına bakarak çözdükten sonra bakın beş, dört, bir diye hızlıca yerleştiriyoruz. Şimdi gelelim bir başka sıralama durumuna. Burada onlar basamağı, yani iki basamaklı olduğu için en büyük basamak olan onlar basamağı aynı sayılar olduğu için, yani burada üç, burada üç, bakın hepsi üç.
e, olduğu için ben bu üçlerden yola çıkarak, yani onlar basamağından yola çıkarak bir karşılaştırma yapamıyorum. Bu yüzden elime başka bir kalem alıyorum. Bu sefer bunları yazıyorum. bir, sıfır, dokuz, yedi, iki. Biraz aşağı, biraz da da farklı bir renkle yazdığım için daha iyi göreceksiniz. Şimdi bunları sıralıyorum. Bakın bu kez de küçükten büyüğe doğru sıraladım. Küçükten büyüğe sıralamak demek önce küçük olan sayıyı sonra büyük olan sayıyı yazmak demek. Hemen e, bakıyoruz. Bunlar içerisinde en küçük olan sıfır, yani otuzu yazıyorum. Sonra bir, otuz biri yazıyorum. Sonra iki, otuz ikiyi, sonra yedi, otuz yediyi ve en büyük olan dokuzda otuz dokuz en sona sıralanıyor. Yani burası büyükten başladı, küçüğe doğru gitti. Burası da küçükten büyüğe doğru. Size hangi şekilde sıralamanız sizden istenirse o şekilde sıralarsınız. Şimdi bir hatırlatmayla başlayalım işe. Şimdi sıralamayı yaptık ancak sıralama dışında iki sayının karşılaştırılması durumu da vardır. Yani iki sayı verilir. Bunlardan hangisi diğerinden büyüktür ya da küçüktür ya da aralarındaki büyüklük küçüklük ilişkisi nedir diye sorulabilir. Bunun için kullanmamız gereken matematiksel ifadeler var, e, semboller var. E, bu bizim küçüktür işaretimiz, bu da büyüktür işaretimiz. Birbirine çok karışabilir ama biz birbirine karıştırmamak için uzun zamandır hepimizin kullandığı, e, geçen yılda kullandığımız bir yöntem var. Her iki sembolün de başına bir varmış gibi varsayarak, yani olmayan ama varmış gibi düşündüğümüz bir çizgi çiziyoruz. Buna da çiziyoruz bakın aynı şekilde. Evet, şöyle. Oluşan sayı K, yani küçüktürün, B de büyüktürün baş harfi olduğu için biz e, daha doğrusu benzediği için, biliyorsunuz B normalde o şekilde yazılmıyor ama e, biz başına çizgi varmış gibi düşününce K harfine dönüşüyorsa o zaman e, küçüktür diyoruz. B'ye dönüşüyorsa büyüktür diyoruz. Tabii ki çizgi çizmemize gerek yok. Hayalimizde varmış gibi düşünüyoruz. Şimdi bir sayının bir sayıdan büyük mü küçük mü olduğunu nasıl anlıyoruz? Ya da bize bir sayı verildi. Sayımız burada bakın on dört.
on dördün e, hangi sayılardan küçük, hangi sayılardan büyük olduğunu anlamak için sayı doğrusundaki yerini göz önüne alıyoruz. Şimdi ben buraya sayı doğrusunu yirmi sekize kadar sıraladım ama siz de biliyorsunuz ki sayı doğrusu her iki tarafa da sonsuza kadar gidebilir. Ee, biz sadece sol taraftakiler ve sağ taraftakiler diye planlayalım bunu. Şimdi öncelikle eşittir ifadesini sadece sayının kendisi için kullanabiliriz burada. Yani on dört eşittir on dört. Bunun dışında, yani bu on dördü aldık, buraya yerleştirdik. Bunun dışında bu taraftaki sayıların tamamı on dörtten önce geldiği için on dörtten küçüktür. Yani ben buraya neler yazabilirim bakın. on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı diye devam eder. Hatta eksi sayılar da var. İleriki yıllarda göreceksiniz. Yani on dörtten küçük sayılar içerisinde en büyüğünün ne olduğunu biliyorum, on üç. Ama en küçüğünü tabii ki bilmiyorum. Çünkü sonsuza kadar gidiyor. Şimdi gelelim on dörtten büyük olan sayılara. Şimdi adım adım ilerledik. on dörde kadar geldik. on dörtten öncekilere on dörtten küçük dedik. on dörde geldiğimizde on dörde eşit dedik. Şimdi on dörtten sonrakilere, yani on beş ve sonrasına büyük diyorum. Şimdi ben buraya on beşi yazdım. on altıyı yazdım. on yedi, on sekiz. Ama yazacağım o kadar çok sayı var ki. Yani bunun ucu bucağı sınırı yok biliyorsunuz. Çünkü bu sayı doğrusu sonsuza kadar gidiyor. Şimdi o zaman burada sadece şunu biliyorum. on dört on dörde eşittir. on dörtten on dörtten küçük sayılar içerisinde en büyüğü on üç olmak üzere çok fazla sayı var. on dörtten büyük sayıları da yazacak olursak on dörtten hemen sonra gelen on beş buraya yazabileceğimiz sınırsız sayıda sayının, e, en küçüğüdür. Yani on beşten daha küçük bir sayıyı buraya yazamazsınız. Burada on üçten büyük bir sayı yazamazsınız. Çünkü on üçten büyük bir sayı yazarsanız ya on dörttür eşit olur ya da daha büyüktür on dörtten büyük bir sayı olur. Burada da on beşten küçük bir şey yazamazsınız. Çünkü küçük yazarsanız, mesela on dört yazarsanız eşit olur. on dörtten küçük yazarsanız da bu sefer küçüktür tarafına geçer. Yani burada sistem bu şekilde ilerliyor. Sayı doğrusundaki yerinin öncesindekiler kendisinden küçük, sonrasındakiler kendisinden büyük.
Evet, burada da bu öğrendiklerimizin bir özeti var bakın. Küçüktür sembolü gördünüz, büyüktür sembolü, bu da eşittir sembolü. Bunları kullanacağız. Şimdi iki yüz yirmi dört küçüktür üç yüz on beşten diye okunuyor. Ya da iki yüz yirmi dört sayısı üç yüz on beş sayısından ya da üç yüz on beşten sonra dönüyoruz, küçüktür diyoruz. Aynı şekilde burada da yüz altmış üç yüz yirmi birden büyüktür diyoruz. Burada da üç yüz üç yüze eşittir diyoruz. Şimdi biraz sonra da göreceğiz ama ben, e, şunun şimdiden söylemek istiyorum. Neden? Alttan başlayarak gidiyorum. Neden bunlar eşit? Bakın üç yüz üç yüze eşit diyor. Şimdi ben burada iyi anlaşılsın, iyi de görünsün diye şöyle altına bir fon yerleştireyim. Birlikte bakalım. Buradan başlıyorum bakın. üç yüz, üç yüz. Hemen ben eşitliğimi buraya çizeyim. Ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Şu eşittir'i buraya çiziyorum bakın. Buradaki üç yüzü yüz, iki yüz, üç tane yüzlük bakın üç yüz olarak koydum. Burada da üç yüz var. Bakın yüz, iki yüz, üç yüz. Siz de görüyorsunuz üç tane yüzlük, yani eşit. Hatta şöyle bir, e, ben bunu hep zihnimde yapıyorum. Öğrencilerime de yaptırıyorum. Şimdi bakın bu buna karşılık. Bu bakın buna karşılık. Şu kenara alayım. Bu da buna karşılık. Gördüğünüz gibi hiçbir şey kalmadı. Bu tarafta sayı kalsaydı bu büyük diyecektik. Bu tarafta sayı kalsaydı bu büyük diyecektik. Şu anda iki tarafta birbirine eşit görüyorsunuz. Şimdi hemen şuna geçiyorum. Bakın işaretimiz büyüktür. Demek ki buradaki sayı buradaki sayıdan büyük. Yani e, bunu bir de yine onluk taban bloklarımızla görelim. yüz altmış üçte bir tane yüzlük. Bakın altı tane onluk ve üç tane birlik var. üç tane birliğimizi de şöyle kenara koyayım, görelim. Evet. Aynı şekilde yüz yirmi birde de bir tane yüzlük. Şunları şöyle yapalım. Evet. Bir tane, pardon, iki tane onluk ve bir tane birlik var.
Hangisinin daha fazla olduğunu, daha büyük olduğunu zaten buradan gözümüzle de görebiliyoruz. Ama biz yine de karşılaştırmamızı yine aynı şekilde yapalım. Önce yüzlüklerden başlıyoruz. Yüzlükler aynı bakın. İkisinde de birer tane var. Hemen bu durumda bunlar birbirini e, sıfırladı. Şimdi burada iki tane onluk. Burada bunun karşılığında iki tane onluk alıyorum. Buradaki birliğin karşılığında da buradan bir tane birlik alıyorum. Aslında biz çıkarma işlemi de yapmış olduk şu anda. Görüyorsunuz bu taraftaki sayı yani yüz altmış üç, yüz yirmi birden on, yirmi, otuz, kırk, kırk bir, kırk iki tane birlik fazlaymış. Yani bu kadar büyükmüş. Dolayısıyla büyük olan e, bu taraf diyebiliyoruz. Şimdi iki yüz yirmi dört ile üç yüz on beşi karşılaştıralım bakın. Bu iki yüzümüz. Bu yirmimiz. Doğal sayıları öğrendik ya, artık bunu buna uyguluyoruz. Bu da dördümüz. Diğer tarafta da üç yüz on beş olması gerekiyor. yüz, iki yüz, üç yüz, on, bir şey unuttuk tabii ki, onu hemen ekleyeceğim işaretini. Evet, bunu da ekleyelim. üç yüz on beş. Evet, işaretimizi de yapalım. Bakın aradaki işaret küçüktürdü. Şimdi ona göre karşılaştırıyoruz. Şurayı yok sayalım. Şimdi bakalım. Burada benim en çok dikkatimi çeken şu oldu. Yüzlük fazla burada. Şimdi artık yüzlük fazlaysa ben burada onluk ne kadar, birlik ne kadar bakmama hiç gerek yok. Yani bunun karşılığında bakın bir yüzlük alıyorum. Bu yüzlüğün karşılığında da bir yüzlük alıyorum. Gördüğünüz gibi burada bir yüzlük fazla. Zaten yüzün yanında artık bu onluklara bakmama gerek yok. Yani burada ne kadar onluk olursa olsun bir yüzden, yüzlükten fazla olamayacağı için görünce, yani sadece yüzlükleri karşılaştırarak bakın. Hiç diğerlerine bakmadım gördüğünüz gibi. İki tane yüzlük var, üç tane yüzlük var. O zaman bu büyüktür diyorum. Bu bir kural. Ama eğer ikisi de yüzlükleri eşit sayı olsaydı o zaman bunu da üç, buna da üç derdim. O zaman onlukları karşılaştırırdım. Onlar da eşit olsaydı o zaman birlikleri karşılaştırırdım. Evet, bu konu e, planladığımdan daha fazlasını anlattım aslında. Dolayısıyla bundan sonraki sayfaları biraz daha hızlı geçebileceğiz. Çünkü aynı şeyleri tekrar tekrar anlatmamdan herhalde hoşlanmazsınız. Bunları güzelce modellerimiz üzerinde de incelemiş olduk. Şimdi iki basamaklı doğal sayıları karşılaştırırken söylemiştik, en büyük basamakları karşılaştırıyoruz. Yani burada en büyük basamak onlar basamağı. Onlara bakıyoruz. Onların eşit olması durumunda e, birliklere bakacağız. Şimdi burada bir var. Bakın yazalım. Hemen başka bir kalem alayım.
Şimdi burada bir var. Burada da bir var. O zaman buradan yola çıkamıyorum. Hemen elime başka bir renk alıyorum. Ee, bir sonraki basamağa birler basamağına geçiyorum. Burada dokuz var, burada üç var. Hangisi büyük? dokuz olan. O zaman aradaki işaretim büyüktür oluyor. Bunu unutmuyoruz. Burada da yine aynı renklerden devam edeyim sevgili çocuklar. Ee, bu e, biraz e, öğrenme için önemli oluyor. E, görsel algılamamız için. Birler basamağı, onlar basamağına bakıyoruz. Her zaman büyük olana bakıyoruz. Onlar basamağında bir var, onlar basamağında iki var. Artık benim şu kırmızı kaleme ihtiyacım yok. Yani birlikleri yazmama gerek yok. Çünkü buradan görüyorum ki bu büyük. O zaman on üç yirmi beşten küçük olduğu için on üç küçüktür yirmi beşten diyoruz. Bir de biz ne tarafa ne yazacağımızı şöyle de anlayabiliriz çocuklar. Şimdi bunu e, hani hep böyle ikinci sınıfta benzetirdik ya timsahın ağzına. Yani bu şeklin şu şekilde düşünecek olursak hani açık olan kısmı yani. Açık olan kısmı her zaman büyük sayıyı gösterecek. Buradan da düşünebiliriz. Bakın açık olan kısım bu tarafa doğru, hani ok olarak düşünecek olursak yönümüz bu tarafa doğru. E, o zaman diyoruz ki büyük olan sayı bu. Burada bakın e, ağız kısmı yani açık olan kısmı bu taraf, büyük olan sayı burada. Burada yine büyük olan sayı. Hani yanlış mı yerleştirdim derseniz o zaman bakın e, bu e, sembolün açık olan tarafı büyük sayıyı gösteriyorsa doğru yoldasınız demektir. Şimdi burada da yine aynı şey geçerli. Yeşil kalemim nerede? Hemen elime alıyorum yeşil kalemimi. Bakın e, onluk üç tane, onluk üç tane. O zaman ben elime ikinci bir rengi almak zorundayım. Birlikler beş tane, birlikler iki tane. Hangisi büyük diyecek olursak otuz beş büyüktür otuz ikiden. Şimdi üç basamaklı sayılarda da az önce zaten anlatmış oldum aslında bu modellerimizin üzerinde. Ee, en büyük basamağa bakıyoruz. En büyük basamak e, yüzler olduğu için yüzler basamağında burada dört var, burada üç var. Hangisi büyük? dört olan büyük. Onun için büyüktür işareti koyuyoruz. Ee, aynısını biz de koyalım. Burada yüzler basamağında iki var. Burada bir var. Yine iki büyüktür birden. Dolayısıyla iki yüz kırk beş büyüktür yüz elliden. Burada da yine basamağımızda altı var. Yüzler basamağımızda beş var. altı büyüktür beşten diyoruz. Yine aynı şekilde altı yüz yetmiş de büyüktür beş yüz altmıştan diyebiliyoruz. Burada sayıların farklı olması işimizi kolaylaştırdı. Ama yüzler basamağı aynı olan, hatta yüzler ve onlar basamağı aynı olan sayılar da var. Onu da şimdi göreceğiz. Şimdi bakın bu yüzler basamağı aynı olan sayılar. Biraz sonra bunun örneklerini burada da göreceksiniz.
E, ben bunu tekrar tekrar modellemek istiyorum sevgili çocuklar. Evet, yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz. Ama gelin görün ki diğer tarafta da yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz. Yani yüzlüklerimiz aynı. O yüzden iki tarafta birbiri üzerinde herhangi bir üstünlük kuramadı. Bu yüzden onluklara bakıyoruz. Burada iki tane onluk var. Hemen koydum. Burada üç tane onluk var. Evet, sonucu herhalde hepimiz aynı anda görmüş olduk. Şimdi yüzlüklerden bir eşitlik çıktığı için hangisinde üstünlük var diye bakarsak hemen onluklar daha fazla. Şimdi ben artık buraya en fazla dokuz tane onluk koyabilirim. Hiçbir zaman bu onu geçemeyeceği için onluğa bakınca sonucu görüyoruz. Kaldı ki buraya zaten yerleştirmemizi istedikleri birlik sayısı altı. Burada da yerleştirmemizi istedikleri birlik sayısı beş. Yani gördüğünüz gibi burada büyük olan sayı bu tarafta dört yüz otuz beş. O zaman bu sayı küçük olduğu için araya koymam gereken işareti de biliyorsunuz. Şöyle koyalım. dört yüz yirmi altı küçüktür dört yüz otuz beşten diyoruz. Her şey böyle gözümüzle gördüğümüzde, modelleme yaptığımızda daha çok anlaşılır oluyor. Ee, o yüzden sık sık bunu yapmaya çalışıyorum. Şimdi az önce söylediğim gibi üç basamaklı ama yüzler basamağı aynı olan sayıları karşılaştırıyorum. Bakın yine elime yeşil aldım. sekiz, sekiz. Bu durumda onlar basamağına bakıyorum. altı, üç. Gördüğünüz gibi altı üçten büyük olduğu için işaretimiz büyüktür. Dolayısıyla sekiz yüz altmış beş büyüktür sekiz yüz otuz yediden. Yine burada bir var. Yüzler basamağında burada da bir var. Hemen onlar basamağına bakıyorum. iki, onlar basamağına bakıyorum. üç. üç daha büyük olduğu için büyük olan sayı onlar basamağı üç olan sayı yani yüz otuz yedi. O yüzden yüz yirmi sekiz küçüktür diyoruz. Aynı işlemi burada da yapıyoruz. Bakın altı, altı, yedi, sekiz. Onun için yine küçük burada, büyük burada. Yine küçüktür diyoruz. Burada da bakın aynı sayılar. Onlar yüzler basamağında, onlar basamağında yedi var, dokuz var. Bu büyük, küçük burada, büyük burada, işaretimiz yine küçüktür. Burada da yüzler basamağı dokuz, onlar basamağı sekiz ve dokuz. dokuz olan daha büyük diyoruz. Ee, onlar basamağı sekiz olan dokuz yüz seksen küçüktür. Onlar basamağı dokuz olan dokuz yüz doksandan. Şimdi gelelim. Üçüncü bir renge ihtiyacım olacak. Eyvah. Şimdi onu hemen halledelim. Ee, bakın.
Ee, burada elime e, yine yeşilimi alıyorum. Yüzler basamağı yedi, yedi. Eşitlik var. Herhangi biri diğerine karşı üstünlük kuramadı. altı onlar basamağı. Burada da altı. Bunda da yapabileceğim bir şey yok. Üçüncü bir renk kalemimi alıyorum. Artık iş birler basamağında bitecek. Ha, bunlar da aynı olsaydı ne olacaktı? Artık bakacağımız basamak yok. Bu ne demek biliyor musunuz? Bütün sayıları aynı demek. Bu da zaten eşittir demek yani olurdu. Evet, ama burada bir eşitlik yok. Bakın çünkü burada iki var. Ee, başka bir kalemle devam edeceğim. Burada iki var. Burada sıfır var. iki daha büyük olduğu için büyüktür diyoruz. Hemen bunu diğerlerini de uygulayalım. Hatta ben şöyle uygulamak istiyorum. Bildiğimiz için hani bunlar çözülmüş sorular sonuçta. Biz çözmedik bunları. Bakın beş, beş, dokuz, dokuz, üç, üç, dört, dört. Bunlar bizi şaşırtmadı. E, çünkü bunun örnekleri zaten bu konunun örnekleri. yedi, yedi, bakın dört, dört. İşte burada her şey değişiyor. Elime aldım. Sevgili çocuklar, burada sıfır var, burada sekiz var. sekiz büyük, sıfır küçük. İşaretimiz küçük. Burada bir var, burada üç var. bir küçük, üç büyük. Küçük olduğu için küçüktür. Burada beş var, burada iki var. beş daha büyük olduğu için bu sayı büyüktür bu sayıdan, yani üç yüz yetmiş ikiden diyoruz. Burada sıfır var, burada yedi var. Küçük olduğu için küçüktür diyoruz. Evet, bu örneği ben koydum. Bu örneği de ben koydum. Ee, burada karşılaştıracak hiçbir şey yok zaten çocuklar. Ee, yüzler basamağı e, farklı olduğu için direkt üç yüz yirmi altıyı küçüktür diyebiliriz. Burada da birler, yüzler basamağı aynı, onlar basamağı farklı bakın. Onlar basamağı büyük olduğu için birler basamağına bakmıyorum. Çünkü bakarsam beni yanıltır. Bakın bu küçük, bu büyük orada ama bu hiçbir şey ifade etmiyor. Çünkü daha büyük olan bir basamak, yani yüzler basamağı etkili. Bu büyük olduğu için işaretim burada da büyüktür oluyor. Evet, sona yaklaştık. Şimdi burada semboller bize hazır verilmiş. Yani küçüktür diyor. Yani bu ne demek? Küçükten büyüğe doğru sıralayın diyor. O zaman ben bakıyorum. Hemen birler basamağımızı ne renk yapıyorduk hatırlayalım. Yeşil. Burada üç var. Burada bir var. Burada iki var. En küçüğü bu. Hemen yüz otuz iki yazıyorum. Sonra iki yüz yetmiş yazıyorum. Sonra da üç yüz elli dört. Bakın en büyük bu tarafa gelecek şekilde yazdım. Şimdi buraya gelelim. Elimde yine yeşil var. Dikkat edin. Burada üç var. Burada üç var. Burada üç var. Burada üç var. Hemen bu kalemi bırakıyorum elimden. Sıradaki kalemimiz. Onlar basamağı kalemi, kırmızı kalem. Burada sıfır var. Yazalım. Burada dört var.
Burada bir var. Burada da yedi var. Hemen bunlara bakalım. En küçüğü sıfır olduğu için onlar basamağı sıfır olan üç yüz beş, onlar basamağı bir olan üç yüz on sekiz, onlar basamağı dört olan üç yüz kırk ve onlar basamağı yedi olan üç yüz yetmiş iki şeklinde sıralıyoruz kolayca. Evet. Son sayfamıza geldik. Şimdi burada büyüktür, küçüktür, eşittir sembollerini kullanacağız. Bunun için de elime yine kalemimi alıyorum, e, ve sayılara bakıyorum. Ben şöyle bir şey yapmak istiyorum sevgili çocuklar. E, eşittir'i size hatırlatayım. Eşittir demek yani iki taraftaki tüm basamaklardaki sayıların birbirine aynı olması demekti. Hemen bakalım. Burada görüyorsunuz yüzler basamağı aynı, onlar basamağı aynı, birler basamağı aynı. Ne demekti bu? Eşit demekti. Bakıyoruz. Yüzler basamağında beş var, yüzler basamağında dört var. beş daha büyük. Onun için büyüktür diyoruz. Bakın yüzler basamağı aynı. Onlar basamağı sayıları ne kadar yakın kullanmış bakın sizi şaşırtmak için ama siz şaşmayın asla. Onlar basamağı bir, onlar basamağı dört. dört daha büyük olduğu için büyük, pardon üç yüz on dört küçüktür üç yüz kırk birden diyoruz. Son anda düzelttik. Buraya da uygun olan, yani şu sembolü dikkate alarak, bu sayı ve bu sembolü dikkate alarak yazılabilecek en küçük doğal sayı yazın. Hani daha büyük bir sürü sayı yazılabilir ama biz yazabileceğimiz en küçüğünü yazıyoruz. Yani iki yüz elli altı küçüktür pek çok sayıdan. Mesela dört yüzden küçüktür. dokuz bin yedi yüz on ikiden küçüktür. bir milyondan küçüktür. Ama buraya çok sayı yazabilirim de yazabileceğim en küçük sayı kaç? iki yüz elli altıdan bir sonraki sayıyı yani iki yüz elli yediyi yazabilirim. Çünkü iki yüz elli yediden daha küçük bir sayı yazamam. Daha küçük sayı sayının kendisi demek. Onun için hemen orada eşitlik doğar. Biz büyük arıyoruz. Evet, yedi yüz sekiz. Onun için buraya da yedi yüz dokuz yazıyoruz. üç yüz seksen dokuzdan bir sonraki sayıyı buraya da üç yüz doksanı yazıyoruz. Ve son olarak e, burada da bakın büyük bir işareti kullanılmış. En büyüğünü yazıyoruz. üç yüz altmış iki pek çok sayıdan büyüktür. Örneğin yirmi altıdan büyüktür, yüz otuz sekizden büyüktür, iki yüz doksan beşten büyüktür. De e, bu sayılar içerisinde hangisi yazabileceklerimiz içerisinde en büyüğü hangisidir? Şimdi üç yüz altmış ikiden bakın bu büyük olduğuna göre daha küçük bir sayı yazmalıyız. Dediğim gibi pek çok sayı yazabiliriz ama Bir küçüğünü yani üç yüz altmış biri yazarsak bunun dışında üç yüz altmış, üç yüz elli dokuz, üç yüz elli sekiz diye gidin sıfıra kadar yazabileceğimiz sayılar içerisinde en büyüğü budur. yüz on iki büyükse eğer o zaman yazabileceğimiz en büyük sayı yüz on birdir. Burada da iki yüz altmış dokuzdan daha küçük bir sayı yazmalıyız. iki yüz altmış sekiz yazabiliriz. En büyük, daha büyük yazamayız. Daha büyük yazarsak iki yüz altmış dokuz ya da daha büyük bir sayı eder. Onun için sınırımız burası. Evet sevgili arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere, hoşça kalın.